Hayatı iki virgül arasında yazılmış bir yazı olarak gören iki gözün sıka sıka akıttığı kelime damlalarından cümleler kurdum kendime. Aklımın teriyle ıslanan kitabımın yapraklarında hep hakikati aradım kendimce. Hayat ölümlü bir gerçekse eğer, bu gerçeğin tam ortasından bir şeyler söyledim kendimce. Yerinde ağlamanın da, yerinde gülmenin de, düşüncenin farklı birer meyveleri olduğunu anladım kendimce. Ağlanacak halimize gülmenin, gülünecek halimize ağlamanın, trajikomikliğinin, hayatımızın bir serencamı olduğunu gördüm kendimce. Yağmurun yağışını, rüzgarların esişini, bulutların yürüyüşünü, denizlerin köpürmesini tarif edebildim kendimce. Lakin gönlümdeki kırıklıkların, yüreğimdeki ümitsizliklerin ve canımı acıtan sızıların tarifini yapamadım bir türlü yeterince. Hastalandığımda şifa bulmanın peşine düşer gibi düştüm peşine hikmetin. Bazen kör oldum, yolumu şaşırdım. Bazen sağırlaşıp sıkışıp kaldım zihnimin labirentlerinin çıkmazında. Şüphe ve kuruntuların okları saplandı, soruların sırrını ararken aklımın kalbine. Yaralarımı iyileştirmek için derman aradım bir ömür kendimce. Sabır dedim, gayret dedim, inanç dedim, yürüdüm gittim yoluma kendimce.